Kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa.
Küçük çocuklarımızın büyüklerini beklediği, onlardan hediyeler beklediği bir bayramı maalesef buruk yaşamış olacağız. Ancak biz Sakarya Kızılay Şubesi olarak çocuklarımızı bir nebze de olsa eğlendirebilmek, onları büyüklerinden beklemiş oldukları hediyeleri sunabilmek adına oyuncaklar hazırladık. Ee, yine aynı zamanda ailelerimiz evlerinde kalacaklar ee, ve ailelerimiz de yine bizim genel merkezimiz tarafından hazırlanmış hijyen setlerimiz var. Birden fazla kullanıma sahip, içlerinde maskelerin olduğu, hijyen kitlerinin olduğu, dezenfektanların olduğu kitlerin, kit, e, kitlerimizi de ailelerimize teslim etmiş olacağız. E, ve aynı zamanda içerisinde yine Covid on dokuz pandemisinden korunmayı anlatan bir kitapçığımız var. İnsanlarımızı inşallah hem bilinçlendirmiş olacağız hem de sevdiklerimizden ayrı kutlanacak olan bu bayramı bir nebze de olsa neşelendirmek için elimizden gelen gayreti göstermiş olacağız.
İnansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir sonsuza sonsuza, bütün dünya.
Abicim.
Çantası olmayan gönüllümüz var mı? Bez çantası olmayan gönüllü.
Arkadaşlar, gençler, gideceğiz. Arabayı devam et.
Meryem ablacığım, Meryem. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa.
Ramazan bayramında evdeyiz bu sene. Bugün mahallenizde Türk Kızılay'ı konuk oluyor. Sizleri balkonlara ve camlara davet ediyoruz. Ramazan bayramı ve siz değerli hemşehrilerimizle şeker tadında bir bayram geçirmek istiyoruz. Türk Kızılay'ın gönüllüleri siz değerli hemşehrilerimize hediyelerde bulunuyor. İşte Sakarya ve işte Türk Kızılay'ın Sakarya Şubesi siz değerli hemşehrilerimizle buluşuyor bugün.
Hello.
Çıktınız mı?
Çok sevindik, bayramı yaşadık.
Taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Oyuncak.